Herkese merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. Sınıf Hayat Bilgisi kitabı sayfa 60, 61, 62 ve 63'ü işleyeceğiz. Konumuz teknolojik ürünlerin hayatımıza katkıları. Evinizde kullandığınız teknolojik ürünler nelerdir? Evimizde teknolojinin gelişmesiyle beraber gelişen ve sürekli artan teknolojik aletler vardır. Bu aletlerden genellikle herkesin evinde olan ve hayatımızı kolaylaştıran birkaç ürün sayarsak, bunlar ütü, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, süpürge, mutfak robotu, blender, mikser, klima, elektrikli soba, pervane, lambalar, bilgisayar, tablet, telefon, tıraş makinesi ve fön makinesi, televizyon, kettle, mutfak ocağı, fırın ve mikrodalgadır. Günümüzde bu ürünlerin her gün bir yenisi çıkmakta ve giderek gelişmektedir. Ayrıca günümüzde robot süpürge, akıllı saat, hamur yoğurma makinesi, kızartma makinesi, fritöz, saç maşası, düzleştirici makineleri de yaygınlık kazanmaktadır. Aşağıdaki teknolojik ürünlerden nasıl yararlanırız? Çamaşır makinesi, kirli olan çamaşırlarımızı yıkamak ve temizlemek için kullanırız. Cep telefonu, iletişim kurmak, görüntülü veya sesli arama, sevdiklerimizi aramak, internette gezinmek veya bilgiler edinmek amacıyla kullanırız. Ütü, kırışık olan çamaşırlarımızın kırışıklığını açmak için kullanırız. Fön makinesi, saçlarımızı kurutmak veya şekil vermek için kullanırız. Elektrikli süpürge, evimizde olan herhangi bir tozu veya kirli bir alanı temizlemek için kullanırız. Televizyon, bilgi veya eğlence amaçlı programları ve filmleri izlemek amacıyla kullanırız. Aşağıdaki kelime ve kelime gruplarını kullanarak teknolojik ürünlerin hayatımıza katkısı ile ilgili bir hikaye yazınız. Seda, elektrik süpürgesi, Seda'nın annesi, Seda'nın babası, çamaşır makinesi. Kelime ve kelime gruplarını kullanarak teknolojik ürünlerin hayatımıza katkısı ile ilgili bir hikaye yazınız. Seda akıllı bir çocuktu. 6-7 yaşına vardığı zaman ailesine yardım etmekten çok hoşlanır ve böylece onlarla beraber vakit geçirmek için onlara yardım ederdi. Seda'nın annesi çamaşır atacağı zaman Seda'ya deterjanı vererek koymasını sağlar ve çamaşır makinesini nasıl ayarlayacağını göstererek ona çalıştırtırırdı. Seda'nın babası evi süpürdüğü zaman mutlaka Seda'ya da pay ayırır ve öncelikle Seda'nın süpürmesine izin verirdi.
Evde kullandığımız aletler ve teknolojik ürünler hayatımızı nasıl etkiler? Evde kullandığımız aletler ve teknolojik ürünler hayatımızın bir parçası haline gelmiştir. Hayatımız ve hayatımızdaki olan yaşama biçimimiz değiştiği için teknolojik aletlere olan ihtiyacımız da artmıştır. Artık teknolojik aletler olmadan bir hayatın nasıl mümkün olduğunu anlamak bizim için neredeyse imkansızdır. Artık teknoloji olmadan hayat değil, ilerleyen teknoloji sebebiyle şu anki ürünleri beğenmemekte ve bunlarla verim alamadığımızı düşünmekteyiz. Bu aletler gerek mutfak gerek ev alanında olsun hayatımızı büyük oranda kolaylaştırmaktadır ve bizlere yardımcı olarak işlerin daha kısa ve daha kolay meydana gelmesini sağlamaktadır. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.